Akçadağ'da inşaatlar devam ediyor gördüğünüz gibi. Ee, şu anda e, kimisi bizim gibi kendi imkanlarıyla yaptı, kimisi konteynere gitti. İnşallah sonunda güzel şeyler yapılır da esnafın en azından mağduriyeti giderilir. Yani söylenecek başka bir şey de yoktur. Devletimize güveniyoruz. İnşallah herkesin hakkı neyse onu teslim ederler. Bu süreçte de işte esnaflar mağdur olmaz. Yani söyleyeceğim başka da bir şey yoktur. Her şey göründüğü gibi. İnşallah güzel şeyler olur. Akçadağ için güzel bir plan, proje hazırlanır. Yani ne bileyim ya bir şeyler olur da memleketimiz daha tertipli, düzenli, güzel bir şekilde olur inşallah.
Ben Akçadağ esnaflarından Hüseyin Zeki.
İlçemiz altı Şubat depreminde büyük bir yıkım yaşadı. Bu yıkımdan sonra ilçemizde e, inşaat alanlarımız devam ediyor. Şu anda arkamda gördüğünüz belediye işhanının rezerve alanı ilan edildikten sonra yıkımı devam ediyor. Ee, üst tarafta Başpınar mahallemiz şu anda komple inşaat alanı, kapalı alan olarak inşaat devam ediyor. Tabii bu yıkımlardan dolayı e, ilçe halkı olarak üzgünüz. Ama Allah devletimize zeval vermesin. Şu anda aşağıdaki hem konutlarımız hem de çarşımız bitmek üzere. Emlak Konut ve TOKİ işbirliğiyle yapılan e, inşaatlarımız şu an bitmek üzere. E, burada da yıkımlarımız devam ediyor yine. Ee, İnşallah daha iyi olacak diye ümit ediyoruz. Akçadağ'ımız en azından e, yeni yapılara, sağlam yapılara kavuşacak diye e, ümit ediyor, bekliyoruz. İnşallah yapılıyor, yapılacak.